Merhabalar arkadaşlar. Kripto para borsaları genellikle Borsa İstanbul'dan hisse alırken ödenen borsa komisyonlarından çok daha az komisyon alır. Bu komisyonu bir kişinin referans linkinden üye olarak iyice düşürebilirsiniz. En büyük kripto borsası olan Binance'e üye olurken video açıklamasındaki linkten üye olursanız %10 komisyon indirimi alacaksınız. Binance, Binance ve TR Binance olarak ikiye ayrılıyor. İkisine de hesap açarak bağlayabiliyorsunuz bu hesapları. TR Binance'de çok daha az coin listeli ve vadeli işlemlerde olmadığından global hesabı kullanmak aslında daha elverişli. Ek olarak MEXC borsasındaki referans linkimi de video açıklamasında bulabilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar, tekrardan kanala hoş geldiniz diyelim. Bugün bir Kiler Gayrimenkul incelemesiyle daha sizlerle beraberim. Şöyle bir bakacağız hisse neler yapmış. Yaptığımız son incelemeden sonra olan şeyleri bir niteleyeceğiz. Bizim için şu anda önemli olan destek ve direnç seviyeleri nereler? Bunları konuşacağız. Şöyle kısa bir özet yaparak hissenin ne yaptığını, nereden geldiğini ve daha geniş fotoğrafa, büyük fotoğrafa bakarak başlayalım diye düşündüm. Bugün yapacağımız video içerisinde bir öncekinde eski hareketlerinden çok da fazla söz etmemiştik. O açıdan buraya bakmak da aydınlatıcı olacaktır yani. Çok uzatmayacağım, merak etmeyin. Onun dışında da bizim biliyorsunuz ki Twitter hesabı üzerinden yaptığımız paylaşımlar var arkadaşlar. Oradan bir liste paylaşmıştık bundan 5 hafta kadar önce, 5-5,5 hafta kadar önce ve devamlı olarak güncelleyip yorumlarını tabii ki oradaki hisselerini söylüyorduk. Şimdi endeks tarafındaki hali de bu açıdan önemliydi. Endeks için biz ne demiştik? Twitter üzerinden 9500 bölgesi aşılamadıkça bu içinde bulunduğumuz alan kuvvetli bir direnç alanı. Yani buralar birazcık tedirgin olunabilecek yerler. Kar realizasyonları için bireysel olarak hisselerde daha yakın, daha tedbirli, özellikle de yeni girişlerde olunması gereken zamanlar diye söylemiştik. Ve buralar 9400'lere kadar gittik herhalde ve şu anda 9000 seviyelerine kadar geri çekildik arkadaşlar. Bu çok normal, çok doğal bir hal. Kiler hani bu açıdan tek olumlu yanı şu, zaten kendisi çok bireysel bir hareket yaptığı için endeksin çok da hareketlerini umursamayan bir hareket başlattığı için zaten bir yan tahta diye söylediğimiz hisselerden biri. Tutup da bir Şişecam, bir Ereğli değil kendisi.
Bu açıdan çok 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 endeksin hareketlerini umursamayacaktır. Lakin bahane edecektir. Yani zaten düşmeye niyeti varsa, zaten geri çekilmek için uygun dirençlere gelmiş ise endeks düşüşünü de bahane edecektir. Burada da kilerde de aslında durum buna benzer oldu. Güzel bir yukarıya doğru ivme kazanmasına rağmen ufak da bir, yani yükselişe göre ufak tabii ki düzeltme yapıyor şu anda. Şimdi biraz daha geriye gittiğimizde bu hissenin grafiğinde bizim birazcık ince çalıştığımızı bilenler olacaktır. Çünkü kiler bizim takip eden kişilerin zaten çok yakından incelediği, çok yakından istediği sürekli hisselerden bir tanesi oldu bu kanalı ben başlattığımdan beri. O yüzden düzenli inceleyip biraz da özenmiştik yani bunun grafik çizimlerine. Şimdi bizim hem orta uzun hem de kısa vade olmak üzere 3 tane Fibonacci'miz var arkadaşlar. Ve buradaki alanlar, özellikle bunların üst üste geldiği noktalar bizim için daha da kılavuz olan, daha kuvvetli destek ve direnç bölgeleri olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi şöyle biraz daha geriye gelir isek günlük grafiğimizde, tabi bakın tabii ki burada bedeller vesaireden dolayı fiyatlar çok değişiyor zamansal olarak ama şimdi 2013'ten beri gelen bir yükselen burada trend eğrisi var. Burası 2020 Mart, burada bir ihlal var tabii. Şimdi bu ihlalden sonra bir turda şurada ihlal var. Bu yakın tarihte 2023'ün sonunda yapmış olduğu biraz hain bir hareketlilik var. Onun dışında buradaki trendin güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz yani arkadaşlar. Çünkü bu trendin altına indiğinde bile hisse hızlı bir şekilde kendisini toparlayıp yine ivmeli bir hareket yapıyor. O yüzden bu trend kılavuz olarak gayet güzel. İlerideki hareketliliklerde tabii ki şu anda bu destek noktasından uzaklaştığı için çok bir önem arz etmiyor ama bizim için özellikle gelecek destek noktalarını görmek için güzel bir araç. Şimdi burada daha da önemli olan bir faktör var. Şuradan başlayan, yani burası 2020'nin artık sonlarına doğru, o zamandan beri başlayan bizim burada bir trendimiz var. Yani şurada bir trend çizgimiz var. Ve bu klasik artık alıştığımız fincan kulp formasyonunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Fincan kulba bir kulp daha takıyor hissemiz ve buradaki üçüncü kulp noktasını oluşturuyor. Bu tabii ki zamansallık olarak biraz da endeksin hareket yaptığı zamanlara denk gelmişti. Aslında hiç buraya kadar uzatmayıp tekrar yukarıya devam da edebilirdi yani şu ikinci temas içerisinde. Ama hisse bunu tercih etmedi ve zaman zaman gerçekten illallah ettirdiği çok zaman oldu Kiler'in. Hiç sanki kurtulmayacak, hiç sanki yükselmeyecek gibi hissettirdiği gerçekten çok zaman oldu. Bizim de yakından takip edip listemize aldığımız çok zamanlar oldu. Buradaki hareketlerini, trade seçenekleri, trade Fırsatları olarak gördüğümüz. Şimdi buradaki formasyon şu anda güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani bu üçlü artık fincan kulbu kırdı açık net bir şekilde. Hatta bu formasyona Selim Hoca'nın, Selim KMD Hoca'nın sin formasyonu dediği bir formasyondur. Arapçadaki sin harfinden ilham alarak çok da isabetli bir tahmin, yani şeydir, tespittir. Şimdi burası kırıldı. Burası kırıldıktan sonra bizim artık bu hisse için bakacağımız şey zaten destek. Yani burada önemli destek noktaları belirleyip hisse bunların altına inmediği sürece ben herhangi bir sıkıntı görmüyorum kendisinde. Yani zaten değersiz, zaten sıkıntılı, çok fazla zaman geçirdiği için yan tahta dediğimiz bu gibi hisseler ağırlıklı olarak zaten doldur boşalt mantığıyla çalışıyor. Yani çok ciddi bir rally yapıyorlar. Belli bir noktaya artık mumlarını bırakıyorlar ve oradan dönerek bu defa uzun bir kendini toparlama sürecine giriyorlar genellikle. Yani şey biraz nadirdir bunlarda. Düzenli, sürdürülebilir yükselişten ziyade kısa, hani görece kısa, yukarıya doğru sert patlamalar, ardından aşağıda çok uzun akümülasyon süreleri görürüz yani. Şimdi bizim hissemiz buradaki alanı nerede kırdı? Yani şuradaki yükselişte kırdık arkadaşlar. 4.45 noktasında kırdık. Şimdi bizim daha önceden incelediğimiz zaman hisse için gözümüze takılan nokta buradaki alçalan trendti. Buradaki mor alanın da altına inmesiyle bizim radarımıza girmişti. Ve güvenli bir stop noktasından belirleyerek buradan yukarıya doğru kırılımını takip etmiştik hissenin. Güzel bir şekilde kar da getirerek gerçekten herhalde %10-20 arası yukarıya bir tepki verdi ve lakin artık biraz da endeks biraz kendisinin de bahane etmesiyle yine dediğim gibi hisse tekrar aşağı geldi ve 2020 Mart'tan beri aslında ilk defa yine şöyle bir trendini kırdı, ihlal etti. Yani bu nokta şurada yapılmış olan hareket bence net bir şekilde hani bir şeyler olmuş diye söylediğimiz durumlar vardır ya. Aynen öyle bir durum. Çünkü yani gidecek hisse, gidecek belli yani. Hani harbiden gitmek istiyor. Şimdi endeks olarak da hani tamam düzeltmeler, bekletmeler o yaşansa da belli ki hisse zaten olması gereken noktada değil. Artık bu son bezdirme olarak gördüğüm bir hareket benim. Son stop ettirmeler ve devamında arkadaşlar şurada bakın trende sürünme görüyoruz. Bu gibi trende sürünme durumları özellikle de böyle bir düşüş gerçekleştikten sonra olumlu bir şekilde gözetilir. Kırdım ama affet beni yani hani daha da altına indim ama kusura bakma yani bir şekilde affettireceğim kendimi demektir ve ondan sonra da affettiriş tam anlamıyla başlar ve böyle bir hareket görürüz. Şimdi 4 saatliği alıp daha yakın inceleyelim.
Yani burada 4 saatle alınca zaten şu hareketliliğin ne kadar güzel çalıştığı görülüyor. Yani buradaki trendin o kadar yıldan beri gelmesine rağmen, parabolik bir eğri olmasına rağmen ne kadar hissenin buna uygun hareketler, bunun farkında olan hareketler yaptığını gözlemleyebiliyoruz buradaki mum hareketlerinden. Çünkü direnç ve destek olarak çok güzel çalıştı. Burada en az 5 tane durum var yani. Hatta daha fazla benim gözümle görebildiğim. Şimdi burada yaşanan bu hareketlilikten sonra bizim buradaki mor alanı geçmemiz bir defa zaten elzem. Ama bu hareketlilik, bu sürünme hareketi var ya, bu zaten olduğu için burada biraz zaman kaybedip biraz oyalandığı için bu mor alana bakmayacağız. Mor alana bakmayacağız. Daha üstüne bakacağız. Çünkü belli ki sert bir hareket yapacak eğer yapacak ise. Burada gözlenebilecek nokta neydi? Şuradaki trend direnci gerçekten de biraz sıkıntılı. Acaba sorusunu getiren, hatta belki buradan şöyle bir dönüş yaşayıp hemen çizelim. Bakın trendten buradan dönüş yaşayıp şuradan artık dördüncü ufak bir kulp çizme yoluna gidebileceği bir noktaydı bizim için. Çok da aslında nizami olurmuş yani buradaki mor alana da dokunması açısından. Ama hisseye onu bile yaptırmadılar ve yukarıya doğru hissemiz sert bir şekilde gitti. Sadece şurada minik bir 1618 Fibonacci'mizde bakın takılma var. Yani geldim, farkındayım senin, biliyorum ama devam ediyorum dedi yani hisse. Bu olduktan sonra daha da yukarıya gitmeye devam edildi. Daha da sert bir şekilde hareket etti hissemiz. Tekrar 4 saatliğimizi alalım. Ve ilk direnç noktalarına değerek hemen geri gelmeyi tercih etmedi. Yani burası mesela bu şu 4.77-4.80 aralığı. Yani burası aslında ideal bir noktaydı ama hayır dediyse. Devam etti. 5.20'ye bile bana mısın demedi. Yani buradaki 2.618 Fibonacci'mize sadece yine onay aldı. Buradaki yükseliş aşamasında bakın burada bir, burada ikinci onay var. Ve ardından daha da yukarıya devam ederek buradaki kısa 6.14 Fibonacci'mize değdi, dokundu, fitilini attı ve aşağı doğru bastılar hisseyi. Şu anda buradaki 4.77 alanına kadar bir çekilme yaşandı arkadaşlar. Bu zaten bir nevi güzel bir range, hani hareket aralığı oluşturuyor hissemiz için. Bu 2'nin altına inmemesi yani güzel. Çünkü bakın bir defa, iki defa şu an artık biraz gelir gibi olduk. Gelirsek üçüncü defa olacak. Benim bu noktada dikkat edeceğim ve izleyeceğim şey açıkçası hissede biraz daha temkinli olunacak destek noktalarını söylemek gerekirse Yani aşağı bir hareket daha da fazla yaşanması halinde 4.77 zaten bu defa kırılabilir. Çünkü üçüncü defa artık ziyaretini yapmış olacak hissemiz ve bunun altına kırıp daha önceden bizim o kırıp fincan kulp trendimiz vardı ya. O trendten retest yapmadık biz. Şimdi retest yapmaya kalkarsa kabaca 4.44, 4.50 civarına denk geliyor bu nokta. Bunun altına gitmesini ben istemem açıkçası. Çünkü görüntü olarak biraz bozulma yaratır yani bunun altına giderse. Ha, dünyanın sonu mu olur? Dünyanın sonu olmaz. Çünkü buradaki mor alan ile bizim trend desteğimiz, o eğik parabolik trend desteğimiz hemen altında zaten. Yani bu alanda kabaca en alt bölgesi 3.70, en üst bölgesi 3.85 civarına denk geliyor arkadaşlar. Benim tercihim yani 4.5'un altına herhangi bir senaryoda inmemesi olacaktır. Hissenin en olumlu olacak senaryo şu 4.77'nin dahi kırılmayıp hissenin tekrar yukarıları bir denemesi, buradaki 5.20'lere kadar yine bir hareket gelmesi ve şuradaki 5.34'de yarattığı küçük bir yatay direnç var. Bu alanın kırılıp hissenin tekrar buradaki Fibonacci'lere doğru yukarıya devam edebilmesi olacak arkadaşlar. En olumlu senaryo. Gerçek manada bir şeylerin bozulmaya başladığı nokta, dediğim gibi önemli destek noktalarımız sırasıyla 4.77, 4.50 ve artık nihai son hani diyeceğimiz yer 3.70 arkadaşlar. Sırasıyla Kiler Gayrimenkul'ün şu andaki destekleri, bu alanlar gerçekten belirleyici olacak yani önümüzdeki zaman içerisinde. Hissenin hareketliliği güzel. Yani her ne kadar hain, <laughs> her ne kadar çok yanıltan hareketleri olan bir hisse olsa da en nihayetinde eğer yakalayabilirseniz tabii ki sabrederek yeterince güzel al ve sat fırsatları veriyor yani harbiden de. Bunun gibi yaptığı sert hareketlerde yan tahtalar olarak zaten genel özellikleri olduğunu söyledik yani bu durumun. Direnç olarak da şu anda önümüzde neler var? Yani buradaki 5.20 noktası önemli. Yine aynı şekilde söylediğimiz kabaca 5.34 bölgeleri ilk önündeki dirençler. Ardından burada gördüğünüz Fibonacci'ler bizim dirençlerimiz arkadaşlar. Daha önceden ziyaret ettiğimiz bu 6.14 var ya. Benim fikrim 5.74'ün geçilmesi halinde 6.14'ü yani oradaki dirençleri çok da umursamayacaktır. Yani biraz daha yukarı hatta direnç olarak bakacak olursak burada biraz daha arızalı bölgenin 7.5 bölgesinde olduğunu göreceğiz. Çünkü orta uzun vadeli Fibonacci'lerimizin üst üste geldiği kuvvetli bir direnç noktası.
Böyle söylemiş olalım arkadaşlar. Özellikle bu endeksteki çekilme dönemi içerisinde biraz daha desteklere hani odaklanmanın, bunları gözlemenin iyi olacağı kanısındayım. Özellikle bu çekilme esnasında hissede kendi düzeltmesini biraz hani bunun için bahane olarak kullanırsa. Ben böyle söylemiş olayım. Sizlerin merak ettiğiniz, aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa gerek buradan gerek Twitter üzerinden benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyeyim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.